Merhaba arkadaşlar. Bir hafta sonu yeni kitaplarımızla karşınızdayım. Ee, bu on beş günlük zorunlu dinlenme e, sürecine girdik ve ben sekiz tane yazarı kendi kitaplığımdan seçtim. Ee, bunları okumaya çalışacağım. Ne kadarını okuyabilirim bu on beş günde bilemiyorum ama e, çok değerli sekiz tane edebiyatçıdan e, kitap seçtim. Kitapların aynı zamanda kendi içlerinde de hikayeleri var. Ben kitabı ön sözünden, yazarından bağımsız olarak ne anlattığıyla alakalı ve yazıldığı dönemdeki hikayesiyle de çok ilgiliyim. Bunda, bu kitaplarda da kendi bildiğimce, araştırdığımca bulduğum hikayelerini de paylaşmak hoşuma gidiyor ve yazıldıkları tarihleri de paylaşmak hoşuma gidiyor. Çünkü her kitabı yazıldığı tarihiyle bilirsek ve okursak aslında bazı ön yargıları yıkmış oluyoruz veya daha çok anlamlandırmış oluyoruz kitapların içerikleriyle alakalı. İlk kitap benim çok çok sevdiğim psikolojik tahlillerin edebiyata kazandıran en önemli kişilerden Manisalı Yusuf Atılgan'ın Canistan kitabı. Öncelikle bin dokuz yüz yirmi dokuzda Manisa'da doğmuş. Ön sözünden ve arka kapağından anladığımız kadarıyla bu kitap İkinci Meşrutiyet ve Milli Mücadele yıllarında Manisa köylerinde yaşanan trajik bir dostluk ve aşk hikayesini içeriyor. E, kitabı değişik kılan, hikayesini farklı kılan e, husus ise Yusuf Atılgan'ın vefatından önce başladığı ve tamamlayamadığı son kitap. Tamamlayamadığı derken dört tane bölüm olarak düşünüyor bu kitabı aslında. E, arka kapağında yazdığı kadarıyla e, duruşma, yargıç, tanık ve sanık bölümlerinden oluşmasını tasarladığı kitabı son sanık bölümünü yazamadan maalesef vefat ediyor. Maalesef derken bu kitabı yarım kalmış olarak düşünmüyorum ben. Aksine çok önemli bir edebiyatçının e, bize bıraktığı son hazine olarak e, görüyorum. Ve keyifle okuyacağımı düşünüyorum. Çok ince bir kitap zaten. Aylak Adam ve Anayurt Oteli'nden sonra en az bilinen eserlerinden birisi aslında. Yani en, en az popüler olan, bilinen, bilinmeyen yanlış bir ifade. Çünkü edebiyat severlerin hepsi aslında biliyor bu kitabı. Ee, ilk kitabım bu olacak. Ee, okumaya başlayacağım. İkinci kitap ise e, İnebolu'lu Oğuz ATAY. bin dokuz yüz otuz dört yılında İnebolu'da doğan Oğuz ATAY maalesef çok kısa bir e, zaman yaşayabiliyor. Çok erken yaşta vefat ediyor Oğuz ATAY. kırk üç yaşında. Bu kitabı da özel kılan, bu da işte Korkuyu Beklerken Tutunamayanlar gibi popüler kitapların sahibi Oğuz Atay'ın Eylem Bilim kitabının çok değişik bir hikayesi var. Vefatından sonra özel eşyaları arasında kırk sayfalık bir matbaa olarak bulunuyor ve bu o dönemde vefatından sonra günlük adı altında yayınlanıyor. Vefatından on bir yıl sonra ise <clears throat> kızı Özge Atay Son yetmiş üç sayfasına ulaşıyor. Yani tamamlanmış haline ulaşıyor bu kitabın ve bu kırk sayfa ve yetmiş üç sayfa birleştirilerek çok ilginç bir şekilde e, Eylem Bilim, Eylem Bilim adıyla yayınlanıyor. Oğuz ATAY diğer o ünlü bir bilim adamının romanı, Profesör Mustafa İnan'ın hayatını anlattığı romanı gibi bu da üniversite etrafında geçen bir hikaye olduğunu yazıyor arka söz, ön, arka kapağında. Bunu da e, okuyacaklarım içerisine ekledim. E, yüz on üç yüz on dört sayfalık e, kendisinin basımını görmediği romanını. Şimdi e, bizim bildiğimiz ya da en çok bilinen ismiyle Halikarnas Balıkçısı. Halikarnas Balıkçısı deyince insanların aklına Bodrum gelir. Doğduğu ismiyle Musa Cevat Şakir, Cumhuriyet adıyla Cevat Şakir Kabaağaçlı bir düşünür, önemli bir rehber. Oxford Robert College'ından sonra Oxford Orta Çağlar Tarihi okumuş. Ünlü düşünürümüz, Osmanlı'da başlayıp Türkiye Cumhuriyeti'nde bin dokuz yüz yetmiş ne zaman vefat etmişti? bin dokuz yüz yetmiş üçte İzmir'de vefat eden e, güzel insan. Bu altıncı Kıta Akdeniz kitabını okuyacağım ben. Bu altıncı Kıta Akdeniz kendisinin e, herhangi bir kitaplarında, romanlarında, öykülerinde yer almayan denemelerinden oluşuyor ve e, ön sözünü ya da başlangıcını da e, bu kitap içerisinde, bu m, Bilgi Yayın Evi'nin e, basımı bu arada, e, Şadan Gökovalı, manevi oğlu Şadan Gökovalı yazıyor ön sözünü. İçinde altıncı Kıta Akdeniz, işte Artemis Tapınağı, Ege, bunlarla ilgili düz yazılar mevcut. Bu da merakla okuyacağım kitaplarından birisi olacak. Bodrum'daki o turistik gezilerden Bodrum Azmağı'na gidip de birçok yerde Halikarnas Balıkçısı, Cevat Şakir Mahallesi, Cevat Şakir Sokağı görünce e, müsebbibi e, bu güzel yazarımız. Diğer bir kitaba, e, bir Orta Doğu ve Arap edebiyatına geçiyoruz. Bu üç tane Türk yazarımızdan sonra. Necip MAHFUZ, bin dokuz yüz seksen sekiz Nobel Ödülünü kazanan ilk Arap, ilk Müslüman yazar kendisi. Necip MAHFUZ beni çok etkileyen Cebelavi Sokağı Çocuklarını okumuştum. Ee, kendi yerel e, kültürüyle, kendi milli e, birikimiyle de yazılabileceğini ve dünyaya mesaj verilebileceğini ve bir dünya yazarı, dünya edebiyatçısı olunabileceğinin en önemli delillerinden birisidir Necip MAHFUZ. Ben kent kültürlerine ve sokak hikayelerine, şehirle bütünleşen, şehri anlatan hikayelere bayılırım. Midak Sokağı da onlardan birisi. bin dokuz yüz kırk yedi yılında yazıyor. bin dokuz yüz on bir yılında doğan Necip MAHFUZ, otuz altı yaşında yazdığı bu özel kitapla Nobel Edebiyat Ödülünü kazanıyor.
Ee, arka sayfada şunu yazıyor. Sokak benim için bütün dünyanın sembolüdür. Dünyayı nasıl görüyorsam sokağı da öyle biçimlendirdim. Beni çok heyecanlandıran bir yazar bu. Necip MAHFUZ bunun için Kahire'de onlarca e, kahvehane geziyor. Bu ödülü almak için dahi ben çok anlamlı bulmasam da vatanından ayrılmıyor. O kadar çok seviyor ki Kahire'yi ve Mısır'ı, vatanından ayrılmıyor. E, öyle de bir hikayesi var. Bunu da okuyup e, sizlerle sonucunu paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Necip Mahfuz'dan e, bir Tanzimat dönemi bir üstada İbrahim Şinasi. Bu kitap özellikle çok önemli. Yeditepe bin dokuz yüz elli yılında e, yayın hayatına başlamış. Yeditepe yayınlarından bulunan bir kitap. Bu bana e, bir aile kütüphanemden kaldı. Çünkü e, yazılışının yüzüncü yılı dolayısıyla bin dokuz yüz elli dokuz baskısı bu. Şair Evlenmesi, Türk Edebiyatı'nın ilk tiyatrosu. İki perdelik tasarlanan ama tek perdede kapatılan. İçinde şöyle ne kadar gösterebileceğim bilmiyorum da e, değişik ya şeyler var. E, şöyle paylaşmak istiyorum. Yazıldığı dönemdeki gazete küpürlerindeki Şair Evlenmesi tiyatrosunun Osmanlıcası. Efendime söyleyeyim, içinde çok da bozmak istemiyorum. Şöyle e, içindeki şarkının bestesi ve e, notaları var. Onun dışında da bununla, bununla alakalı, bu kitapla yazılmış belli e, ön sözler var ve anlatımlar var. İbrahim Şinasi, bunu da okuyacağım. Zaten çok kısa bir şey ama ön sözü daha uzundur sanırım. Şinasi'nin de üç Ocak iki bin yirmi bir bu yıl içerisinde mezarı Ayazpaşa Palas'ın altında kaldığı tespit edildi. Mezarı kaybolmuş edebiyatçılardan birisi. Bu haseple de aslında çok önemli, değişik, yani çok önemli bir edebiyatçımızın mezarının kaybolması bin dokuz yüz otuzdan sonraki bu kamulaştırmalarda Taksim'de ilginç. Son olarak da bu tiyatroyu Abdülmecid'in ısmarlaması üzerine yazdığı gibi bir rivayet var ama bu kesinleşen veya tarihle sahih bir şeyde bulamadım tarih kitabında. Kaldı ki Abdülmecid döneminde de herhangi bir şekilde bir sarayda oynandığına dair de bir delil yok. Böyle de bir aslında rivayeti de var. Diğer okuyacağım kitap şimdi e, dünya edebiyatına, Küba'da doğmuş bir İtalyan yazar. Ağaca Düne, Tüneyen Baron'un ünlü yazarı Italo CALVİNO. E, Italo Calvino da buradan da yardım alıyorum. E, bin dokuz yüz yirmi üç doğumlu bir yazar. E, bin dokuz yüz seksen beşte vefat ediyor. Yine bir kent hikayesi, yine benim ilgimi çekmesi bundan da kaynaklanıyor yazarın dışında. Görünmez Kentler. Görünmez Kentler modern dünyanın masal anlatıcısı diyor kitap arka kapağında. Ee, ünlü Marco Polo, Venedikli gezgin Marco Polo ve Kubilay Han bu kitabın içerisinde birleşiyorlar.
Anlatıcı ve anlatan olarak öyle de bir ilginç özelliği var. Bir Moğol imparatoru, bir Tatar imparatoru ve bir Venedikli gezgini bir kitapta toparlıyor. Görünmez kentler belli, işte New York'tur, İstanbul'dur, Kahire'dir, Şam'dır gibi isimlendirmiyor. Ama e, belli o dönemde gördüğü kentlerden, etkisinden, siz içinden artık tahayyül edebilirsiniz belki. İşte Roma'yı bilen acaba o mu bu mu diye böyle de bir puzzle gibi bir <laughs> oyun içerisinde kaybolabiliriz gibi geliyor. Ee, arka tarafta şöyle bir yazıyla kapatacağım bu kitabı da, e, anlatımını ve okuyacaklarım için buraya koyacağım. Okur kitabı mümkünse büyük bir caddenin kenarına dizilmiş kahve masalarından birine ilişerek okumalı. Göz önündeki gerçekle göz önündeki kurguyu daha iyi görebilmek için. Aslında sırf bu cümleden dolayı bile bu kitap okunacaklar listesinde yer almalı. Ve inşallah bu on beş günlük süre içerisinde bitireceğim bir kitap olacak. Yine Orta Doğu'ya, Amerika, Paris, Orta Doğu. Orta Doğu dediğime bakmayın. yirminci yüzyıl filozoflarından mı, ermişlerinden mi, Ermiş'in Bahçesi mi, Kum ve Köpüğün yazarı mı? Halil CİBRAN tabii ki. Halil CİBRAN bin sekiz yüz seksen üçte Beyrut'ta doğuyor ve Amerika'da vefat ediyor bin dokuz yüz otuz üçte. Yine çok erken vefat edenlerden. Yani bu kadar kısa sürede bir çocukluk, gençlik, gelişme, olgunluk dönemi vardır ya edebiyatçılarda. Yani bu kadar kısa bir sürede acaba nasıl bu olgunluğa erişiyor da bize böyle onlarca kitap bırakıyor. Çok değişik, yani seçilmiş diyorum ben böyle edebiyatçılara, böyle yazarlara. E, bu kitap altın kitaplardan çıkmış iki tane e, öykü demeyeyim, bir mesel ve düz yazı, bir de oyun barındırıyor. Birincisi yirmi beş yaşında Paris'te yirmi beşinci doğum gününde yazdığı çoğunu Bir Damla Yaş ve Bir Gülümseyiş diye bir düz yazısı var. yirmi beş yaşında. Arkasından da kırk altı yaşında Lazarus ve Sevgilisi isimli oyun, ki bunu da e, bir gruba oyun olarak paylaşıyor en başta anladığımız kadarıyla. E, Lazarus ve Sevgilisi adlı oyun özel bir dinleyici topluluğuna okunduğu sırada CİBRAN kırk altı yaşında. Yani gençliğin ortasında ve vefatından iki sene önce, olgunluk diyeceğim ama kırk sekiz yaşında vefat ettiği için çok erken bir yaşta vefat ediyor. Ee, onun içinde bu kitap iki tane farklı yaklaşık yirmi yıl arayla yazdığı iki eseri barındırıyor. Ee, bu da okunacaklar listeme geldi. Kum ve Köpük benim en çok ismen de etkilendiğim içerikte, herkes Ermiş ve Ermiş'in bahçesini bilir ama e, Ben Kum ve Köpük diyorum. Bu da bakalım okuduktan sonra hangi sıralamada yer alacak. İlk sayfasından Halil Cibran'ın bir sözüyle bu kitabı da yerine kaldıracağım. Kaynağı adalet olan bir dünya, kaynağı merhamet olan bir dünyadan daha büyüktür. Alın size ironi ya da bir ikilem. Kaynağı adalet olan bir dünya, kaynağı merhamet olan bir dünyadan daha büyüktür. Ve son kitabı da yine Tanzimat'la, şehirle, kültürle benim aşık olduğum İstanbul'dan kaldırımlar, çiçekler, bahçeler barındırmasıyla bir kent yazarı, kent şairi, kent düşünürü Ahmet Rasim'le kapatacağım. elli yıllık yaşamı boyunca kente dair o kadar güzel şeyler yazıyor ki, şehire dair. Kah işte e, Bakırköy bahçesi, kah işte bir şekerci dükkanının kente kattığı imgeler gibi birçok bin sekiz yüz doksan yedi ve bin sekiz yüz doksan dokuz yılları arasında kaleme alınmış fıkra, sohbet, deneme karışımı bir kitap bu, Şehir Mektupları. Ee, Ahmet Rasim Darüşşafaka'da okumuş, babasız büyümüş, babasının evi terk etmesinden dolayı. bin sekiz yüz altmış beş yılında e, Sarıgüzel sanırım, Fatih Sarıgüzel'de doğuyor. Ben Ahmet Rasim adını ilk ortaokula gidiyordum sanırım. Kuzenim Ahmet Rasim okuluna, ortaokuluna gidiyordu. Fatih sınırlarında şu anda. Oradan öğrenmiştim, duymuştum ilk. Sonra işte benim tanışmamdan sonra oldukça sevmiş ve beğenmiştim kitaplarıyla da tanışınca. İlk yazısı yolcu bir çeviri gibi Ahmet Mithat Efendi vasıtasıyla yazıyor. Sonra diğer bir özelliği de birçok bestesi ve güftesi var Ahmet Rasim. Sadece yazar değil. Aynı zamanda Ahmet Rasim Atatürk'ün referansıyla birinci ve ikinci, üçüncü dönem milletvekili, bir ya da iki, üç var mı hatırlamıyorum tam. Milletvekili ama hiçbir zaman bir toplantıya ve meclise gidemiyor rahatsızlığı dolayısıyla. Ve en son Heybeliada'da vefat ediyor kendisi. Bu kitabı da okuyup size belki bir sonraki e, video paylaşımlarında bunu da paylaşmak istiyorum. Bu sekiz kitabı bu on beş günde ne kadarını okuyabileceğim? Bu arkada gördüğünüz kitaplığımdan seçtiğim, heyecanlandığım. Bu şehir mektuplarını böyle parça parça okumuştum. Bir Damla Yaş ve Bir Gülümseyiş ve Lazarus'u gerçekten hiç okumadım. Görünmez Kentleri hiç anımsamıyorum. Yani böyle bir tat bıraktığını anımsıyorum ama e, çok genç bir yaşta okumuştum. Şinasi tamamen ara ara okunması gereken, yani şirin böyle şair evlenmesi, ilk tiyatro olmasından ve Şinasi'yi sevmemden ötürü çok önemsiyorum ve ara ara sıkıldıkça okurum. Necib MAHFUZ, Cebelavi, Kuş, Tümür Kahvehanesi gibi kitaplarını okudum. Midak Sokağı Nobel ödülünü aldığı kitap olduğunu da yeni öğrendim. Bunu da keyifle okuyacağım. Bazen bu kitapları böyle belli bir yaştan sonra bırakmanın da ayrı bir keyfi var. Halikarnas, bunu da okumadım. Yine ilk kez okuyacağım.
Eylem Bilim ve Canistan'da daha önce okuduğum kitaplarda yeniden tekrar edeceğim. Çünkü çok fazla anımsamıyorum. Ee, bir video paylaşımımız da burada bitiyor. Hepinize e, bol kitaplı, bol öykülü günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.